Selam Mucize fanları, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni gelişmelerden biraz bahsedeceğim. Sızdırılan bazı resimler var, onları sizlere göstereceğim. Ama öncelikle kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hepimizin bildiği gibi 4. sezonda 3 tane yeni kız karakter gelecek. Bu videoda 3. kız karakteri de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama ondan önce yeni sızdırılan başka bir spoiler'ı sizlere göstermek istiyorum. Bu resimde Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin uzay güçleri ve üstte de 3 yeni kız karakterin dönüşüm halleri var. Bu kız karakter aynı Marinette'e benziyor ama bence bu Marinette değil. Birazdan sizlere göstereceğim karakter olabilir. Şimdi isterseniz yeni karakterin resmine geçelim. İşte karşınızda yeni kız karakter. Peki bu hangi sezonda gelecek veya hangi bölümde gelecek? Arkadaşlar bu kız karakter bence New York bölümünde gelecek. Ve yeni süper kahraman var. Onu da size hemen göstereyim ve videoyu burada bitirelim. Sizce bu kim? Hangi bölümde çıkacak ve hangi mucizeyi takıyor? Teorilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar biliyorum her gün video atamıyorum ama bundan sonra yavaş yavaş her gün video atmaya çalışacağım. Ama siz de lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.